Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu benim ilk uzun videom ama pek uzun olmayacak, haberiniz olsun. Bir görev yaparım. Öyle video şey yaparım. Çünkü neden derseniz yavaştan başlıyoruz abi, ilk video zaten.
Bother you, but
Bu arada arabayı yeni aldım.
What's happening, homeboy?
Hayırlı uğurlu olsun, alırım bir tane.
this place.
Get out my face.
Yandaki kapı gözüküyor mu bilmiyorum ama onu boş verin, tamam mı? Alırken böyleydi yani. Benim bir suçum yok. Alırken böyleydi. Bloklar hala bizim mahallede geziyor.
Man, you sick.
Ben buna bunu yapsam ne yapabilir mesela?
Well, won't you go join the line to bang your mama?
Çok merak ediyorum. Ne yapacaksın lan? He? Aa, bizim çeteler. Şunlarla bir gidelim bir. Hadi kardeş.
I'ma put in some work. You down? Hey, let's go kick. You gonna represent the set now, homie?
Sen de. Dur dur bir çekil, kafanı çek.
Yo, how deep are we?
Kafan. Bin arabaya hadi, araca binin.
We got some work to put in. You down?
Gidiyoruz.
I ain't got no gun.
Bin arabaya.
Sorry.
Promise me you won't total with CJ.
Ana. Binseniz oğlum arabaya. Ben bir tane mi alabiliyorum çeteye sadece?
All right, yo, what up?
Yo.
Let's roll, homie. Fam.
Aldım. Dur seni alacağım.
Hey, can I get a rain check on that?
Hepsini almışım, hadi binin.
A Johnson boy in a hoopty?
Kardeş size küfür etmem.
Whatever you say, fool.
Hadi binin araca binin hadi. Salak mısın oğlum sen, yanında kapı var, oradan niye binmedin? Neyse gidiyoruz, bu salak burada kalacakmış herhalde. Bak bir daha korna çalıyorum. Geliyorsan gel ha.
White boys had me on crystal meth.
Yok abi bu satıcı. Arkadaşın sizi sattı lan. Anca mahallede takılsın, göreve gelince gelmiyor pezevenk işte, böyle adam. Böyle adamları almayın oğlum, mahalleye almayın. Çeteye dahi almayın. Tamam, araç hala sağlam. Hop ananı avradını satayım ya.
What's your problem, homie? Damn road.
Bak ne yaptılar bak ya. Kardeşim ne yapıyorsun sen mi ya?
Ready when you are, homie.
Oğlum bu benim kardeşimin arabası. Ne yapıyorsun ya? Emanet bu amına koyayım ya. Ha, kodumun arabası. Vurun lan şuna.
Give me drugs.
Your stupid ass out the
I'll forget about the car.
What you
road.
Tamam bu yeter beyler.
driving that hoopty for, CJ?
Bin araca. İntikam alınmıştır. Polis var, bin araca. Araca bin hadi bin. Bin arabaya bin. Bin. İzliyor hala, bin arabaya. Gidiyoruz hadi. Şu andaki arabayı mı alsak daha havalı duruyor değil mi? Bizim kardeşin arabasını siktire zaten kötüydü. Ben buna yenisini alırım, bin. Gel benimle gelin. Araç değişiyoruz. Geç diğer araca hadi.
Let's move on.
Zaten lavuğu hiç sevmiyordum. Bin araca, araca bin hadi gidiyoruz.
You ain't a G.
I gotta take a leak. Yo, we roll.
Ana ana dur dur bineyim. Sen benim lan lan. Ya oğlum. Ya niye hiçbir şey yapmıyorsunuz lan buna?
All right, what's up?
Oğlum silah var, sık. Sana amına koyayım
Yo, what up,
You
ya.
homie?
pushing me?
Niye sıkmıyorsun?
What's up, home?
I got places I gotta be.
Bin araca bin, tamam buna bin hadi, bununla gidiyorsun. Bin hadi bin. Bin. Allah'ım çıldıracak bu adam beni. Oğlum binsen arabaya.
Promise me you won't total with CJ. One for the Hurry the fuck up, CJ. Come on.
Dur dur dur. Ben bunlara gıcık olayım. O siktir, çatışma var. Kime sıkıyoruz? Lan mahalleyi basmışlar.
Hey, what's this, a snail party?
İnin inin inin. Aman ha koduklarım. Ne oluyor lan?
Hey, watch. CJ, fool.
Beyler tamam temizledik. Dur şunları ben toplayayım.
This all you giving me?
Hayır, aa arkada var.
Punk ass bitches.
Lan bana bakın.
Send them ducats over here.
Şşş. Hayatınızı kurtardım ha. Kafanıza sıkacak oğlum arkadan. Vallahi hayatını. Oğlum el kol yapma bak. Ben kurtardım hayatını. Hala el kol yapıyorsun ya.
Hey, what's going on, man?
Hadi yürüyün, göreve gidiyoruz.
Hey, give it to them fools.
Big Smoke abiyle görev oğlum. Bizim çeteler gitti ya la. Bir dakika, Ryder nerede? Ben bir gidip kapıda çağırayım şu Ryder'ı. Adamı nasıl unutursunuz oğlum siz ya? Biz bir ekibiz.
Good to hang with you, brother. I'm sorry I can get a little tense.
Don't worry about it.
<laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loc.
OG Loc.
Bunlar araç da güzelmiş lan.
Oh, yeah, he's a real gangster now.
İş yapar.
<laughs> I see. And what he do?
İyi de diriş çekiyor.
Anything he can get thrown in jail for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit.
Ryder tatile gitmiş galiba. Yok. Bir daha korna çalayım mı? Çalıyorum korna ha. Adamı çağırmıyor pezevenkler. Yok la bu gelmez. Zaten garip bir adamdı ya. Neyse siktir et onu. Bu görevde ne yapacağız hiç bilmiyorum.
I'ma fuck you up for that.
Bir şey olmaz, araca bir şey olmamış. Vallahi bir şey olmamış. Çok sağlam araba. Önü boş ver, önü boş ver, ona bir şey olmaz. Oğlum adamı öldürmüşler.
Looking like a roadkill.
Lan. Sen bana mı korna çaldın?
You drive like my ex-wife.
Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya?
The pedal is on the right.
Şehrin... Ya bak mala bak. Allah rızası için mala bak ya. Ne yapıyorsun abi sen? Dur ben bineyim şuradan.
In the right.
Ne yapıyorsun abi? Geldin aracın önüne şu an. Biz hani zenciyiz de bize böyle şey yapıyorsun değil mi? Ne yapıyorsun sen? Sen de zencisin hani. Bir de ağzına sakız var. Gevşek getiriyor bak pezevenk. Oğlum kafana sıkarım vallahi.
The hell off? You want this to get real ugly?
Anladın? Vallahi hiç şakam yok bak. Bin araca iki yıldız olduk ama. Bir tane polise sıktım, iki yıldız olduk.
Hey, man, pass the
Kendisi araba vurdu. Allah Allah. Yakalayamazdı o. Çete lideriyim ben. Beni yakalayacak adam da anasını karnına doğmadı.
Knock up on.
Hop.
Çekil la buradan. Yakalayamaz, yakalayamaz. Arkamda mı? Hop. O siktir mavi bunun. Aa polis. Polis zaten geliyor peşimizden de bu şey polisinden.
You always practice,
You want to get fucked,
Salak oğlum bu
CJ.
bitch?
polis, motorlu polisler. Vallahi salaklar. Oğlum bunlar. Böyle aradan. Araç değiştirmemiz lazım vallahi. Big Smoke. Yakalarlar. Bak bir de polis karakolunun önüne geldik ha. Kendi elimize kendimiz teslim olacağız şimdi. Deli bunlar. Vallahi deli lan.
Hey, there that fool go.
Ne yapacağız burada lan?
Look at this fool, man. Perpetrate like you
Hapisten çıkan bir salak.
You got it. <laughs> I know that fool can't be simple.
Boy, I tell you.
Lan bu içmiş amına koyayım. Bu hapiste de çekiyormuş.
Hey, what's happening with you, Jeff?
Bu arada sövüyorum falan arkadaşlar, kusura bakmayın ama bazen sövmek gerek.
Hey, man, it's OG Loc, homie. OG Loc.
<laughs> Şaka şaka.
Ah, my bad. How was it, though, homie? Man, what you mean?
Bak Svet'e bak ne kadar ciddi. Bizimkilere bak.
How was it?
Hey, chill out, dude.
Kavga mı edeceksiniz lan?
So what you want to do now?
Hayırdır la bu izledikleriniz?
Man, I
Gel la gel. Nerede o? Bir de aracı bunun önünde.
move! You're between me and the job!
Abi daha yeni çıktı adam hapisten.
It's either Fortnite or nothing.
Bir dur Allah aşkına dur ya. Daha yeni çıkardık adamı ya.
What's your plan?
Bir dışarıyı görsün bir dur be.
Big gangster? Now you a free man and all. Man, I ain't free.
Lan dışarı çıktığı gibi adamı arıyorlar anasını.
My parole officer lined me up with a job.
Ne yaptın içeride? İçeride mi çekiyorsun sen? Bak sıkıyor, arabaya sıkıyor.
Motherfucker always trying to keep a player down.
You got that right. Still, ain't so bad.
Yok arkadaşlar bunlar beni yakalayamaz.
I'ma be a hygiene technician.
Siz merak etmeyin. Bak şimdi harekete bak, harekete bak.
Coming up in the world, huh?
Just a stepping stone to greatness.
Oba. Oh shit the fuck up man. Çok iyi oldu. Tamam sövmeyi falan boş. İngilizce falan şey yapıyor da İngilizce de küfür oluyor yani.
My whip.
Senin arabana çarptık diye hemen ayaklanma. Ya Big Smoke git düzgün araç al. Bu ne kardeşim ya? Gitmiyor araç. Allah aşkına gitmiyor şuna bak. Heh. Altına koskoca para var, aldığı araca bak. Yalnız drifti güzel çekiyor. Bak çok güzel. Şöyle git.
Thank car repair shop your ass.
Oha. Oha. Abi arkadan sana vuruyorlar.
Hey, yo, man, nobody
Ya bir salın beni be kardeşim ya.
Get my back, I'm out.
Araç çok belli ediyor kendini. Neden? Şu şehirde, koskoca şehirde bir tek araç Big Smoke'da var. En kötü araç olduğu için kimse almıyor. Bizim Big Smoke gitmiş almış ama. Arabaya bak. Abla bile gördüğünde bakmıyor araca ya. Yakalayamaz bunlar beni de daha. Tamam geçti o iş. Eyvah anasını. Nerelere geldik biz?
Man, this is the spot. Ain't this Vago's hood?
Aa burada da var şerefsizler. Baba üsteler.
Man, I don't give a shit. I'm gangster.
<laughs> Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
Hey, I'll stick with Jeff.
Bizim yeni evimiz mi burası lan yoksa yok.
I mean, Loc.
Da yeni görev yeri açıldı galiba.
Okay, cool. I see you guys back on set.
Blokla görevler yapacağız. Oha bizi bıraktı oğlum, bu yeni kardeşimiz falan mı acaba? Lan nereye gidiyorsunuz o?
Allah belanı versin. Dur bir şuna gideyim bari. Polis geliyor gene ya. Polis geliyor gene ya. Çabuk eve sok beni, eve sok. Sok eve.
Freddy, I've come for you, you motherfucker.
Hey, Loc, hold up.
Ne oluyor oğlum, senin kapıyı mı açmadı?
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass.
Ha, anasının evi.
Man, ignore him.
Anası ne diyor?
CJ, I don't know what he talking about.
Sapık mısın lan? Başkasının evine mi getirdin bizi camdan içeri bakıyorsun öyle?
Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes.
Ananı satayım.
Hey, hey, motherfuckers making a run for it.
Anası çete... Lan motoru anası çete şeymiş galiba.
Hey, Loc, get back here, nigga. You crazy.
Anasını çarpmışlar.
Hey, yo, back off me, CJ. I gotta protect my rap.
Ağlıyor adam lan. Tamam lan, halledeceğim söz. Şerefsiz anasını şahı evden kaçıyor. Biz yokken...
Ooh, chase me, chase me.
Ne diyorsun oğlum amanın kafamı güzel senin de ya. Ne jefmisi anasını. Bu da gay ha. Ana adamı öldürmüşler. Ya polis de peşimizde. Bir de adam takılıyoruz. Ben adamı kovalıyorum. Polis beni kovalıyor ya. İlk defa böyle bir şey oluyor abi. Vallahi billahi. Bak şimdi harekete gel. Kardeş havadan geliyoruz, havadan.
You crazy, fool.
Hava yolları haberin olsun.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Oğlum sarılar daha güçsüz lan. Sarılar ne bak kendi adamını öldürdü. Bu ne yapabilir bize ya? Ne sanıyorsun sen kendi la? Aman akıyım. İyi kaçıyor şerefsiz ama. Gel la gel.
I like the fast ass boy.
Gel la gel. Allah belanı versin. Bir yol aç ya. Vallahi billahi ya.
Oh, my good God.
Vallahi yol aç. İçinizden geçerim bak. Şimdi sizle uğraşamam. Mor bereli pezevenkler.
I thought you were king, coupon.
Ben de mi ateş edeyim ne yapayım? Sen ateş edemiyorum vallahi. Baksana. Gerçi adam da sıkamıyor. İkiniz de kolsuzsunuz ha vallahi bak. Bir ben kolluyum amanım vallahi. Kendime beceriksiz diyorum da bir ben kolluyum galiba. Dur dur buradan. Ya abi Allah'ım bu ne ya? Bin araca bin, araca bin. Lan. Anay. Polis abi bir sal beni be. Bir sal beni be. Bin arabaya bin. Bin motora bin. Lan bin motora bin.
See you.
Allah Allah. Her yerden ateş ediyor. Polis geliyor oradan ayrı. Kardeşim tamam. Bu da büyük mevzu yani. Şimdi adama da bir şey demiyorum. Anası da pezevenkmiş. Sarılarla yatılır mı oğlum? La bir yolu aç ya. Gene polis geldi. Yok lan. Polis de peşimizi bırakmıyor yalnız ha. Bin la bin. Şimdi bak drift'e gel. Ya ben yakalayacağım onu kardeş, sen merak etme. Önüme çıktıkları için ben şey yapıyorum. Yoksa güzel sürüyorum motoru. Hakkı var yani şimdi. Şuradan. Yanlış yoldan gittik deme. Oğlum arabayı ne yapmışlar? Kendi süremiyor ki arabayı. Ne bekliyor? Aa ileride. Gördüm gördüm. Gözden kaçırmam ben onu. Ya bu şerefsiz de yolları tam ezberlemiş ha.
Yoo-hoo, over here.
Demek ki sarılar çok iyi yol ezberi falan var. Ama merak etme yakalayacağız. Kafeye ne zararın oldu? Pezevenk.
Cooey, Jeffrey.
Bir de bizi bekliyor. Vur la şunu. Oğlum bana sıkıyor bak ha. Sen düzgün sık, adam iki tane kurşun attı beni vuruyor. Oğlum beni vuruyor, sık şuna. Lan canım kalmadı lan.
Oy çok güzel hareket yalnız. Bu polis de var ya mal gibi. Polis abi bizi yakalayacak.
You know I love the thrill of the chase.
O siktir. O motor neymiş la altındaki bunun? Nasıl girdi öyle şerefsiz? Bizi de işte bir tane motorla kafa kafaya geldin mi?
Hey, baby, move those sweet cheeks.
Bizim motor hemen yıkılıyor. Ortalık fena karıştı beyler. Vallahi fena karıştı. Aman koyayım ya. Geri gel. Heh, nişan alıyor. Sanki oradan oraya vuracak.
Try to show a little bit more enthusiasm, darling.
Sen bizi mi bekliyorsun la orada? Sen hayırdır la? Ya bu salak zaten bizi bekliyor biliyor musun? Fazla abla abi çekil şuradan ya. Hızlanmaya gerek yok zaten. Nasıl olsa yakalayacağız lavuğu. Oğlum. Ananı satayım. Pusu kurmuş. İn in in. Polis abi bir yol aç be. Bir yol aç be.
Broken my heart. Get 'em, boy.
Yo, I'ma kill that loudmouth motherfucker.
Silahları ya bir...
Don't you say a damn thing, CJ.
Sen vurdun. Tamam sen vurdun. Tamam sen vurdun amına koyayım.
Lonely Low, hey, I like a nice mustache myself.
Ulan 4 adama ben sıktım lan. Sen oradan uzaktan izliyordun.
I keep it real. Don't like you fake ass motherfuckers.
Polis de yanına gelmiş çay içiyorsunuz arkada.
Come on, gangster. Let's get back to
Pezevenk herifler. Ben sıktım Allah çarpsın. Hiçbirini vurmadım.
Hey, take me to the burger shot in Ramona Beach.
Şimdi seni eve götüreceğiz değil mi bir de?
You're the boss.
Oğlum polis peşimizde ya.
'Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby.
Araba motor nerede? Dur abileri bindireyim. Ay.
Get on with that shit, man.
3 yıldız oldular ya. 3 yıldız oldu. Bin araca bin, araca bin.
Look at you. All muscly and shit.
Bin bin bin. La binsen arabaya. Dur polis abi şey yapsın. Bin. Tamam. Yakalayamazlar daha, yakalayamazlar.
Man, I got 17s on a hang.
Merak etme. Ben kaçırırım seni.
You could have did that out here.
Kaçırayım mı seni? Kaçırıyorum tamam.
Because I did it in the joint, it's real now.
Ben kaçıracağım seni merak etme. Oğlum görevi tamamlayak ya. İlk görevden, ilk videodan olmasın bu ya. Ya bunlar nasıl başımıza geldi ya? Lanet olsun. Vallahi lanet olsun. Keşke sıkmasaydım o motora. 3 yıldız da şu bir alarmı kapatayım bir dakika. Abi çok fena sıkıyor. Ya kaçıracağım. Kaçıracağım. Öyle şey yok. La bir yol açın. Yolu kapatmışlar. Salaklar yan yolu kapatmış. <laughs> Kaçıramayacağım değil mi? Yok lan kaçırırız. Araç yanıyor ya. Oğlum polis aracını biraz dayanıklı mı yapsanız hani? Şu aradan. Tamam ben buradan giderim abi. Eyvallah. Böyle yolu kapatmışlar. Yolu aç, yolu aç. Bu ne yapıyor la polis? Kaçıracağım abi.
Abi kaçıracağım seni. Allah belanı versin, çıkmaz sokak. Ne güzel girdik o araya sokağa var ya, sanki böyle kendimi aksiyon filminde hissettim bir anda, işte çıkmaz sokak olunca film olmadığını anlıyorsun bazı şeylerin. Abicim peşimde polisler var. Sen gelip bana burada racon kesiyorsun. Görmüyor musun polisleri? Adam bir de taksiden iniyor. Sanki bana bir şey yapabileceğini sanıyor. Lan peşimde polisler var lan. Belalıyım lan ben. Polislerde de var biraz kafada. Oğlum hiç götüreceğimi de inanamıyorum ya. Evi de ta nerede pezevengin yani, Allah rızası için. Geldik geldik burgere bırakacağız. Geldik daha tamam.
You hard, huh?
Yapma. Yapma abi yapma. Gözünü seveyim yapma. Aracınızı çaldığında böyle yapılır mı? Ben sana yenisini alırım. Hadi gelsenize. <laughs> Şekil fark edeyim de polis aracını.
Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger, fool.
Oh be bitti.
Yeah, for sure. I see you around.
Like a quarter pound. Later.
Vallahi bitti. Evet arkadaşlar. Bu videoyu böyle sonlandırayım. Zaten görev uzundu. Ya dedim ki kusura bakmayın. Daha uzun videolar çekmek isterim ama ileride biraz daha çekerim. Olduğu kadar. Da ne oluyor oğlum? Bunlar da mı çeteymiş lan? Abi sıkacaktım da. Neyse onlar bize yardım 3 yıldız zaten. Hadi Allah'a emanet olun. Ne?